Çocuklar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi baba bana bir gün şey aldı, file çanta aldı. Bir de bundan aldı. Değil mi çocuklar? Sonra çıkarıyoruz. Sonra bunu buraya koyuyoruz. Sonra giyip böyle bunu açıyoruz. Bebek var. Sonra at var. Sonra bundan var. Bıyık. Sonra adı Tavşan. Bir de ahtapot. Ahtapot. Sonra tak tak bu böyle. Bunu da böyle koyacağız çocuklar. Bunu da böyle koyacağız. Burada ayı yapacağız. Ayı. Sonra böyle böyle. Sonra geri açıyoruz, ne varmış buna da. Sonra bunu yayıyoruz buna. Ne yapıyor çocuklar? Bunu da buraya koyuyoruz. Bunu böyle. Bunu da böyle yapıyoruz. Sonra şimdi geri o oynama başlıyor. Sonra o da orada olsun. O da olsun. Bunları buraya koyayım şimdi. Buraya koyuyoruz baba. Sonra geri bunu aldık. Şimdi açıyoruz. Açabildim. Sonra buraya koyuyoruz çocuklar. Geri tek tek ayırıyoruz bir tane bir tane. İçi kokuyor çocuklar, değil mi? Hı. Tek tek çıkarıyoruz ama. Aa. Buna ne renk baba? Sarı. Sonra ne? Mavi.
Hayır, pembe.
Pembe. Kahverengi.
Evet.
Siyah. Turuncu. Şimdi beyaz.
Yeşil var mı peki?
Yeşil yok. Yeşil yokmuş. Yeşil alayım bir tane. Yeşil.
Mavi.
Bitti. Giye.
Hadi güle güle yap arkadaşlara.
Güle güle.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kanalıma unutmayın.